Yasemin, neden oturup konuşamıyoruz? Niye gerçekleri bilmek istemiyorsun? Olanları bilmek istemiyorsun? Ha? Niye öğrenmek istemiyorsun? Bak bu olanları üstünü örterek hiçbir şey yapamayız, çözemeyiz. Ne olursun.
Olanlar?
Evet.
Ben kafamı toplayamıyorum Murat. Derinin sağlığı için endişe etmekten o senin olanlar dediğin her neyse ona dikkatimi veremiyorum. Kusuruma bakma.
Derinin sağlığında ne varmış Allah aşkına? Genç çocuk.
İntihara teşebbüs etti Murat. Daha ne yapması gerekiyor senin dikkatini çekebilmesi için?
Yine abartıyorsun Yasemin, yine abartıyorsun.
Abartıyor muyum?
Hı hı.
Peki ilaçları biliyor musun Murat? Derinin odasındaki ilaçları.
Hayır, ne ilacı?
Ha işte bundan bahsediyorum Murat. Beni suçlamadan önce birazcık anlamaya çalışsan, biraz dinlesen belki daha kolay ilerleriz.
Sen de haberim olmayan şeylerden beni suçlamazsan belki daha rahat, daha güzel konuşabiliriz.
Peki. Haber veriyorum o zaman.
Hı.
Bir psikiyatristten randevu aldım. Hayır, en azından emin olacağım abartıyor muyum, abartmıyor muyum diye. Ben en azından çaba gösteriyorum Murat, uğraşıyorum.
Ben çaba göstermiyorum.
Yarın sabah psikiyatriste gelirsen en azından bu konuda ikna olursun.